Hulusi Bey hazır mıyız?
Motor çalışıyor efendim. Töreni sabote etmek, etmek isteyenler hakkımızı helal etmiyoruz.
Mahmut Bey hazır mıyız?
Sayın Cumhurbaşkanım, e, Eskişehir'den tüm arkadaşlarımızla beraber saygılarımızı, şükranlarımızı sunuyoruz. Sağ olun. Zat-ı Alilerin liderliğinde, önderliğinde, desteğiyle bugünlere gelindi. Çok şükür büyük bir gururla, büyük bir iftiharla şu anda e, motorumuzu açıyoruz.
Buyurun. Hayırlı olsun. Evet Mahmut Bey.
Say, Sayın Cumhurbaşkanım, e,
Şu anda ateşleyelim.
e, Say, Say, Sayın Cumhurbaşkanım, e, e, motor test ekibini tekrar canlı yayında görmek istiyoruz. Lütfen e, bu şirketi Cumhurbaşkanlığı önerdi bize. İşinizi düzgün yapın, bağlantıyı. Efendim e, ben bu uzun yıllar boyunca gece gündüz demeden bu motorun çalışmasında defalarca engelleme girişimlerini geçerek başaran bu ekibimizin alın terini şu anda burada T A İ'ye teslim etmekten büyük, Sayın Cumhurbaşkanımızın huzurunda teslim etmekten büyük gurur duyuyorum. Ve Sayın Cumhurbaşkanımıza destekleri için, hiç eksilmeyen, devam eden destekleri için özellikle teşekkür ediyorum. Temsili olarak motorun çalıştırma operasyon manueli diyoruz, çalıştırma manuelini T E I Yönetim Kurulu Başkanı olarak T A İ Yönetim Kurulu Başkanımıza temsili olarak e, veriyorum. Hayırlı uğurlu olsun, iyi, iyi günlerde kullanın diyorum efendim.